Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ammar bin Yasir radıyallahu anh, kimsesiz, fakir Yemenli bir aileye mensuptu. İslam tarihinde Yasir ailesi adıyla anılan bu aile, müşriklerin en büyük zulüm ve işkencelerine maruz kaldı. Bu işkencelerin tek bir sebebi vardı. Yasir ailesinin İslam nuruyla dolmalarıydı. Müslümanların sayısı arttıkça müşrikler endişeye kapılıyordu. Bedevi, vahşi müşriklerin elinde müminleri caydırmak için işkence silahlarından başka bir şey yoktu. Caydıramayınca da çılgına dönüyorlardı. Ammar bin Yasir'in radıyallahu anh gönlü İslamiyet'le çarpıyordu. Mutlaka gidip Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem görmeli, İslam'ı ondan öğrenmeliydi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın tebliğ merkezi olarak Darül Erkam'daydı. Burada gelenlere İslam'ın hakikatlerini anlatıyor, nazil olan ayet-i kerimeleri öğretiyordu. Ammar bin Yasir radıyallahu anh doğruca Darül Erkam'a gidip Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıktı. Kur'an-ı Kerim'in yüce hakikatlerini dinleyip orada İslamiyet'i kabul etti. Bu sırada yeryüzünde Müslümanların sayısı bir elin parmağı sayısı kadardı. Rivayete göre ilk Müslüman olan yedi kişiden biri de Ammar bin Yasir radıyallahu anh'tı. Yasir ailesinin tamamı İslamiyet'le müşerref oldular. Fakat müşriklerin tepkisinden dolayı bunu gizliyorlardı. Çünkü bu aile Mekke'ye dışarıdan gelmişti. Mutlaka güçlü bir kabilenin himayesinde bulunmaları gerekirdi. Yasir ailesinin hamisi Mekke müşriklerinin kuvvetli kabilelerinden Mahzumoğullarıydı. Bu kabile Yasir ailesinin Müslüman olmasına asla tahammül edemiyorlardı. Himayelerine aldıkları bu insanlara akıl almaz işkenceler tatbik ediyorlardı. Yasir ailesinin her şeyini kabul edebilirlerdi fakat Müslüman olmalarını asla. Önce mükafatlarla vazgeçirmek istedilerse de muvaffak olamayınca işkencelere başladılar. Böylece İslam tarihinin ilk işkenceli hayatını o ilk Müslümanlar yaşadı. Yasir ailesinin üç ferdi Hazreti Yasir radıyallahu anh, Hazreti Sümeyye radıyallahu anh ve Ammar bin Yasir radıyallahu anh kızgın kumlar üzerine yatırılarak Mekke'nin dehşetli sıcağında aç ve susuz bırakılıyordu. Müşriklerin bu işkencelerini gören, engel olamayan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna çok üzülüyor ve Yüce Allah'a şöyle dua ediyordu. Allah'ım, Yasir ailesinin rahmetini esirgeme, onları affet. Hazreti Yasir radıyallahu anh Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem görünce dayanamayarak gözyaşları içinde "Ya Resulullah, bu işkenceler ne zamana kadar devam edecek?" diye sordu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Sabredin ey Yasir ailesi, sabredin. Bu sabrınızın ve sebatınızın mükafatı cennettedir" buyurarak onları teselli etti. Yasir ailesi gerçekten İslam tarihinin en üstün sabır örneğini gösteriyordu. Müşriklerin isteklerine ise asla boyun eğmiyorlardı. Onlar Kur'an'ın nuruna aşık olmuşlardı. Ailenin büyüğü Hazreti Yasir radıyallahu anh işkenceler altında İslam'ın izzetini muhafaza edip zalimlere asla boyun eğmeyerek ruhunu Cenab-ı Hakk'a teslim etti. Cesedi işkenceler altında ezilirken ruhu şehit olarak cennete uçtu. Hanımı Hazreti Sümeyye radıyallahu anh imanda sebatın zirvesindeydi. Ona işkence yapmayı üzerine alan İslam'ın en büyük düşmanı Ebu Cehil'di. Fakat Hazreti Sümeyye radıyallahu anh Ebu Cehil'in bütün zorlamalarına karşı hiç ehemmiyet vermiyordu. Ebu Cehil onun bu ısrar ve sebatını anlayınca sonunda mızrağını çekip şehit etti. Böylece Hazreti Yasir radıyallahu anh İslam'ın ilk erkek şehidi, Hazreti Sümeyye radıyallahu anh da İslam'ın ilk kadın şehidesi oldu. Onlar bu imtihanlarını başarıyla verdiler. İslamiyet'in kökleşmesi için canlarını feda ettiler. O büyük peygamberin müjdesine mazhar olarak ebedi saadete ulaştılar. Sıra artık oğulları Ammar bin Yasir'e radıyallahu anh gelmişti. Gözü önünde anne ve babası acımasızca şehit edilmişti. Kendisi de ağır işkenceler altında halsiz kalmıştı. Müşrik grubun Ammar bin Yasir'den radıyallahu anh istedikleri Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde konuşmasıydı. En azından imanından vazgeçtiğini, Lat ve Uzza putlarının Muhammed'in dininden iyi olduklarını belirtmesiydi. Ammar bin Yasir radıyallahu anh metanetini yitirmemişti. Fakat kurtuluş çaresi de yoktu. Ya öldürülecekti ya da istedikleri şeyi söyleyecekti. Ammar bin Yasir radıyallahu anh İslamiyet'in yücelmesi için hangisinin daha iyi olacağını düşünüyor, bir türlü karar veremiyordu. Onların istediklerini söylemek ölümden daha ağır geliyordu. Nihayet bir karara vardı ve diliyle dininden vazgeçtiğini bildirdi. Müşrikler de onu serbest bıraktılar. Ammar bin Yasir radıyallahu anh kalben söylememişti ama yine de endişeliydi. Kalbi tir tir titriyordu. Doğru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına koştu. Helak oldum, imanımı inkar ettim ya Resulullah dedi ve hadiseyi baştan sona anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalbin nasıl diyerek sözle söylediklerine kalbinin iştirak edip etmediğini sordu. Kalbim imanla doludur diyen Ammar bin Yasir'e radıyallahu anh, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem cevabı şu oldu. Ammar tepeden tırnağa imanla doludur. Şayet sana tekrar böyle işkenceler yaparlarsa tekrar aynı taktikle ellerinden kurtulmanda bir mahsur yoktur. Ammar bin Yasir radıyallahu anh, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bu beyanı üzerine sakinleşip huzura kavuştu. Ammar bin Yasir'in radıyallahu anh başına gelen bu hadise üzerine ayeti kerime nazil oldu. Kalbi imanla dolu olduğu halde inkara zorlanan kimselere bir mesuliyetin olmadığı beyan edildi. Böylece Ammar bin Yasir'in radıyallahu anh imanını Kur'an-ı Kerim tasdik ediyordu. Ammar bin Yasir radıyallahu anh daha sonra Medine'ye hicret etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Ensardan Huzeyfetül Yaman radıyallahu anh ile kardeş yaptı. Mekke'de ona en ağır işkenceleri reva gören müşrik Huzeyfe bin Mugire'ye karşı Yüce Allah ona en iyi dost ve kahraman kardeş olan Huzeyfetül Yaman'ı radıyallahu anh vermişti. Bu saadeti tadan Ammar bin Yasir radıyallahu anh daima Allah'a şükrederdi. İslam tarihinin ilk mescit fikrini ortaya atan Ammar bin Yasir radıyallahu anh'tı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiklerinde Resulullah'a bir ibadetgah lazım diyerek ilk olarak bir mescit yapılmasını teklif etti. Kuba Mescidi onun bu fikrinden doğdu. Ammar bin Yasir radıyallahu anh Bedir ve Hendek savaşlarına katıldı. Büyük kahramanlıklar gösterdi. Yalancı peygamber Müseylime'ye karşı savaştı. Sevgili peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem çok sevdiği sahabelerden biri şüphesiz Ammar bin Yasir radıyallahu anh'tı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ammar bin Yasir radıyallahu anh'ı görünce yüzü sevinçle dolardı. Ammar'a düşman olan Allah'a düşman olur. Ona kin besleyen ve onu kızdıran Allah'ı kızdırmış olur buyurdu. Şu hadise de bunun canlı bir misalidir. Bir gün Halid bin Velid radıyallahu anh ile Ammar bin Yasir radıyallahu anh arasında bir anlaşmazlık çıktı. Anlaşmazlıkta Ammar bin Yasir radıyallahu anh haklıydı. İkisi de gelip olayı Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem anlattılar. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yukarıda zikrettiğimiz Ammar bin Yasir radıyallahu anh ile ilgili hadisi beyan ederek Halid bin Velid'den radıyallahu anh Ammar bin Yasir'i radıyallahu anh kızdırmamasını istedi. Halid bin Velid radıyallahu anh der ki, yemin ederim Resulullah'ın huzurundan ayrıldığımda Ammar bin Yasir'i nasıl memnun edeceğimden başka bir şey düşünemiyordum. Zühd ve sadelik içinde bir hayat geçiren Ammar bin Yasir radıyallahu anh Hicri otuz yedi senesinde Sıffin Savaşı'nda şehit oldu. Allah Ammar bin Yasir radıyallahu anh'tan razı olsun.